Değerli izleyenler, Hüdapar Genel Merkezi Merkez Bankası'nın geçtiğimiz günlerde aldığı faiz kararını değerlendirdi. Yapılan değerlendirmede faize dayalı ekonomik sistemden kurtulmadıkça toplumsal sorunların ve sıkıntıların devam edeceği vurgulandı.
Merkez Bankası yirmi beş Temmuz günü aldığı bir kararla faizde dört yüz yirmi beş baz puanlık bir indirime gitti. Böylece yirmi dört olan politika faizleri on dokuz nokta yetmiş beşe indirilmiş oldu. Konu hakkında değerlendirmelerde bulunan Hüdapar Genel Merkezi faize dayalı ekonomik sistemi eleştirdi. Ancak faize dayalı ekonomik sistemden kurtulmadıkça toplumsal sıkıntılar devam edecektir. Öte taraftan bu şekilde faiz sisteminin ekonomi politikalarının merkezinde tutulmaya devam edilmesi, bağımsız, özgün ve yerli bir ekonomi modelinin oluşmasını engellemektedir. Türkiye'de ekonomi sistemini ve sorunlarını bu dar çerçevede değerlendirmek büyük bir handikaptır denilen açıklamada şu değerlendirme yapıldı. Merkez Bankası'nın faiz indirerek veya artırarak fiyat istikrarını korumaya çalışması aslında sorunun başlangıç noktasıdır. Fiyat istikrarını korumanın birçok yol ve yöntemi olmasına karşın faizin bu işin merkezine oturtulması sorunlu bir zihniyet olmakla beraber Türkiye'nin de küresel ekonomi sistemine bağımlı bir hale getirilmesidir. Paradan para kazanma yolu kapatılmadığı müddetçe ekonomi düzlüğe çıkmaz. Merkez Bankası'nın kurumsal olarak masaya yatırılması sadece fiyat istikrarını koruyan bir kurum olmanın ötesinde başka görev ve sorumluluklarla da donatılması gerektiğini belirten Hüdapar şu önerilerde bulundu. Ülkenin istihdam sorununun çözümüne ve kalkınmasına da doğrudan veya dolaylı olarak katkı sağlanmalıdır. Ülkenin, kurumların, firmaların ve hatta tek tek bireylerin faizle bu oranda içli dışlı hale getirilmesi, ekonominin büyük oranda kredi ve dolayısıyla faizle işler duruma gelmesinde mevcut iktidarın sorumluluğu göz ardı edilemez. İnsanların faizle yaşamaya mecbur bırakılması ve faizle iş yapanlara çeşitli avantajlar sağlaması bizi faiz toplumuna dönüştürmüştür. Bunun yerine faizsiz iş yapmanın önünün açılması, teşvik edilmesi ve avantajlar sağlanması gerekir.